Bence çok acayip şeyler söylemek istiyorum da söylemeyeceğim.
Peki sen ve saçların konuşsun.
Kendimiz saçlarım.
Bence şu an zaten saçları konuşmuyor mu?
Bunu bu en sevdiğin en, en sevdiğin modeli yapalım mı? Ki Erçan beni öldürecek çünkü setteyiz hala. Hi guys.
Şu küçük toka.
This is a <gasps> şeyler vardı ya böyle troller.
Ya yapma! Troll, evet.
Oha!
Tam bir troll oluyor.
Oha! Baya troll saçım var.
Şey değil mi? iki bin on yılındaki Apache'ler.
Ama çok seviyorlar senin saçını.
Baya troll saçım var.
Ya şu şekilde durmasana.
Aa, okey.
Okey. Böyle buradan mıydı?
Okey. Evet, hayır.
<laughs> Evet.
Ee,
Mısır'da kelime.
Mısırca. Mısırca.
Bak.
Your hair. Thank you.
Ama Kerem.
Hello.
<laughs> Kerem.
Kerem, saçını değiştirmeyi düşünüyor musun? That's a good question. Ee, aa.
Bak bu çok önemli bir soru gerçekten. <laughs> Değiştirmeyi düşünüyor musun? Bunun üzerine bir konu geçer.
Bak şöyle, herkes değiştirmemi çok istiyor ama ben inatla uzatmak istiyorum. Um, ki bunları, şunları, onu, bunu, her şeyi yapabileyim. Hayatımda ilk defa uzatıyorum saçımı, o yüzden çok heyecanlıyım. Ee, anlatabiliyor muyum? Yani saçlarım ilk defa kulaklarımı değiyor ve bu his o kadar güzel geliyor ki bunu yapabilmek. Yani hayalim, sen yapabiliyorsun. Bu o hareket, onu yapmak istiyorum.
Evet.
Yani havuz, havuzdan ya da denizden çıkıp bunu yapmak istiyorum.
Yap. <laughs> Allah havalı. <laughs> Suyla. Hadi üç, iki, bir.
Oh ya. <laughs> Bize saç reklamı gelecek. <laughs> Saç reklamı değil, şampuan reklamı. Sen hiç şampuan yaptın mı?
Yaptım.
Okey, tamam. Girmiyoruz bu konulara.
Evet.
Okey, tamam. Ee... <laughs>
<laughs>